Of. Kızım, sence hangi manyak çıkardı yangını?
Benim aklımda birileri var ama neyse.
Ulan siz hiç akıllanmayacak mısınız be? He? Ne ulan kar maskeleriyle kızları korkutuyorsunuz?
Hocam,
İnsan olmayacak mısınız oğlum siz?
hocam şaka yapalım dedik ama.
Başlarım şakanıza be. Ya ne biçim sınıfsınız oğlum? Nereden ben sizin sınıf öğretmeniniz oldum anlamadım ki ya. Ulan okulu yakmak sizde, dersi kırmak sizde, maça kaçmak sizde. Yok mu oğlum başka sizin yapacağınız işler? Yeter ya. Ama ben biliyorum sizi nasıl adam edeceğimi. Siz hiç merak etmeyin. Yola getireceğim ben sizi. Hadi şimdi yürüyün sınıfa. Hadi.
Oh canıma değsin.
Yürü.
Oh.
Of, iyi oldu.
Melis Hanım.